Evet kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Öncelikle videomuzda şu an ikili opsiyonlardan ve yatırımlardan bahsedeceğiz. Bu konuya ilginiz yoksa videodan hemen şu an ayrılabilirsiniz. Hiç boşuna kıymetli zamanınızı ben almayayım. Ben tabii bu işlere 10 küsur yıl önce başlamıştım ve bu işlerden tabii ki bir miktar para kazandım. Yalan değil ama kaybedenleri de çok gördüm. Şimdi deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar ve bunca yıldır yaptığım işlerde yöntemlerden en çok benim beğendiğim, en çok benim işime yarayan, tamamen kendi tablo üzerinde yaptığım şeyi sizlere göstermek istiyorum. Sonra müzikli bir şekilde yatırım sonuçlarına da bakabiliriz. Öncelikle arkadaşlar ikili opsiyonlar riskli sistemlerdir. Parayı kazanabilirsiniz ancak parada kaybedebilirsiniz. Bu birinci koşul. Olmadık paralarla bu işlere girmenizi tavsiye etmem. Demo açılabilir. Demoda istediğiniz kadar pratik yapabilirsiniz. Onu söylemem lazım. Üçüncüsü, ben video çeşitliliğim açısından ve beni önceden tanıyan yurt içinde ve yurt dışında binlerce takipçim için arada bu tip videolardan da çekiyorum. Konu sizin ilginiz dışında olabilir. Dördüncüsü, asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Para kaybederseniz bundan ben mesul değilim. Çünkü para da kaybedebileceğinizi zaten size söylüyorum. Dikkatli olmanızda fayda var. Demo açıp kendinize eğer bir ilginiz varsa demoda kendinizi deneyebilir. Gördüğünüz yöntemleri uygulayabilirsiniz. Bunları uyarı şeklinde belirttikten sonra arkadaşlar bu iqoption böyle bir platform. Ben beni bildim bileli bu platform var. Hani Minex Partner bazen açıyor, kapatıyor. Bazı firmalar açıp açıyor, kapatıyor ama ben neredeyse 9-10 yıldır iqoption firması Türkiye'de ve dünyada bulunuyor ve kapatmadı kendini. Hiçbir şekilde daha bir gün kapandığını görmedim. Bunu ben bir şekilde söyleyeyim. Övmek için söylemiyorum yani. Platform açıklığı açısından söylüyorum. Yatırım yapın demiyorum. Tamamen sizin bileceğiniz bir iş. Kesinlikle ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak kabul etmeyin. Ben sadece bildiklerimi ve kendi alanımda neyi iyi biliyorsam onu anlatmaya çalışacağım. Platformda şurada arkadaşlar şey var, çiftler var. Çiftler üzerine yatırım yapılıyor. Belirlenen bir sürede aşağı mı yukarı mı gideceğini mumların fiyatını daha doğrusu görmeye çalışıyoruz. Şuradan çiftleri seçebiliriz. Şurada bize bir dakika içerisinde vereceği kar oranları, tabii ki çok yüksek kar oranları var. Ona göre de riski vardır. Her zaman söyleyeyim, kimse kimseye durduk yerde bu kadar yüksek kar marjları bırakmaz. Şurada 5 dakikadaki yatırım fırsatları olarak gözükmekte. Option, binary. Tabi burada forex, stocks, kripto, değişik yatırım stilleri de var.
Euro Japon yeni örnek olarak ben açtım. Kıymetli kardeşlerim, şimdi platformu 30 dakikada tutabilirsiniz ama şurayı 1 dakikada tutmanızı tavsiye ederim. 1 dakikada burayı ayarlayacağız ve Japon mum çubuklarını seçmenizi tavsiye ederim. Ben öyle seçiyorum. Japon mum çubuğu şurası. Tıkladığınız zaman candles burası gelir. Peki ben ne yapıyorum? Şurada bize verdiği bir takım indikatörler var. Dışarıdan bir şeyden faydalanmayacağım. Bir önce küçük göstereceğim. Sonra yatırımları müzik eşliğinde yapmaya çalışacağım. Moving Average benim sevdiğim ve bu sistemde kullandığım bir şey. Moving Average hareketli ortalama anlamına gelmekte. Ben çok yaptım bu sistemlerden, bu yöntemlerden çok denedim. En verimlisini yine ben bunu buldum. 7 olarak birinci periyodu şöyle bir ayarladım. İlk zaman yaptığım şeyi hatırlıyorum. Artık bir yerden mi gördüm, kendim mi buldum? Bunu başlarda tam onu hatırlayamıyorum. Çok sene geçti üzerinden. İkincisini arkadaşlar hareketli ortalama yine SMA olarak kalsın. 18 yapıyorum. Şöyle rengini diğerlerinden ayrı olsun diye değiştiriyorum. Mesela ne olabilir? Şöyle bir yeşil olabilir örneğin. Ve belirginliği artsın diye biraz kalınlığını diğerine göre artırabilirim. Şuradan seçilebilir. Kabul ettik. Bir daha gidiyoruz. Yine Moving Average. Şuradan seçtikten sonra bunu da 25 olarak tutuyorum. Tabi bunun da rengini değiştirmem lazım diğerine göre bir farklılık teşkil etsin diye. Bu da sarı olsun ve ayırt edebileyim diye en kalını da bunu yapayım. Şunu örneğin seçebilirim. Şimdi 7, 18, 25 bu tip çizgiler oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi kıymetli arkadaşlar birkaç yardımcı şeye de ihtiyacımız var. Buradan indikatörlere geldik. Popülerlerden şöyle geldiğimiz zaman şimdi buna değişik şeyler yapılabilir. Awesome osilatör olabilir. Stochastic olabilir. Stochastic osilatör olabilir. Herhangi bir tanesi olabilir. Mehdi olabilir. Birisini seçebiliriz. Ben Awesome'yi gözüme hoş gözüktüğü için periyot 35'e 5 yapılabilir. Şu şekilde 35'e 5 yaptık. Kabul ettik. Aşağıda belirginleşecek. Evet. Yeşil ve kırmızı çubuklar olarak gözüküyor.
Ve sıfırın altı ve üstü diye dikkat ederseniz gözüküyor. Ekstradan ne ekleyebilirim ben buna? Ekstradan paraboliği severim. Parabolik çok yerde kullanılıyor. Parabolik de bize bir fikir vermesi açısından bakayım nerede parabolik sar. Şunu tıklayıp aynen değerleri kalabilir. Ve işte sistem oluşmuş oldu. Bize bir takım fikirler veriyor. Esas benim baktığım yer 7'nin 18 ve 25'i kesmesi üzerine kurulu ve bunun bu şekilde devam etmesi üzerine kurulu olarak gözüküyor. Buradaki çubukların da yeşille yeşil çubuğunun destek vermesi, sıfırın üstünde seyretmesini bekliyorum. Esas baktığım şey bu ve bu şeyin ucunun, 7'nin ucunun 18 ve 25'e yaklaşmasını istemiyorum. Yaklaştığı yerde çünkü kesmiş oluyorum veya kesiyorum diyebilirim. 1 dakika bakıyorum. 3 dakikalık yatırım yapıyorum veya 5 dakikalık yatırım yapıyorum. Sistem bozulmamışsa buna ilave bir şeyler koyabiliyorum diye söyleyebilirim. Parabolik üstten açıldığı zaman bir aşağı doğru inişin, aşağıdan açıldığı zaman yukarı doğru bir çıkışın olacağını bize gösterebilir. Şimdi bu bu şekilde kaydolmuş oldu. Hatta bunu da kaydedebiliyorsunuz. Burada bir yerimiz var indikatörlerde. Adet kayıt. Şuraya save dediğiniz zaman buna da bir isim verdiğiniz zaman U diyeyim ben şimdilik. Artık o hep orada durur. İşinize yaradığı zaman oralarda bunu kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu bazen de ben 5 dakikada tutup 1 dakikalık yatırımlar yaptığımda oluyor. Yani şurayı 5 dakika yapıyorum ve bu koşulları taşıdığı zaman birer dakikalık 4 adımlı bir yöntemde uygulayabiliyorum. Onu da şey arasında video içerisinde göstermeye çalışacağım. Şimdi burada mesela bir deneme yapalım. Şurada biliyorsunuz parayı koyduğumuz yer. Şurası süreyi seçtiğimiz yer. Şurası da yukarı çıkar, aşağı iner bahislerini koyduğumuz yer olarak gözüküyor. Profit de kazanç %85 veriyor. Yani 100 dolara 85 dolar verecekmiş 1 dakika içerisinde. Tabii 1 dakika yatırım yapmak zorunda değiliz. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 15 dakikalık yatırımlar da var. Şimdi başka bir uygun pozisyon varsa hemen şimdi bir tane denemek isterim. Mesela USD Japon yeni çifti aynen otomatik olarak açılacaktır üstünde. Şu an bunun aşağı doğru bir gidişi var ama biraz daha keskin bir şekilde şu kırmızının sarıyı ve yeşili kesmesini bekleyip buradan da bir teyit almaya çalışacağım. Parabolik aşağı doğru inişi gösterecekmiş gibi gözüküyor. Şu kırmızının ucunu bir takip edeceğim. Şimdi bir böyle deneyeceğim. Bir de dediğim gibi 5 dakika bakıp birer dakikalık yatırımlarda bunu denemeye çalışacağım. Şimdi burada bir şöyle bir artık aşağı doğru inmeye başladı. Bir 100 dolar şöyle koyayım ve 3 dakikalık şurada bir periyot seçeyim.
3.35 olabilir. Yani 3 dakika 35 saniye, 2 dakika koyabiliyorum, 3 dakika koyabiliyorum, bazen 5 dakika koyabiliyorum. Kesmediği zaman ilave yapabiliyorum. Sonucu görmeye çalışacağım. Bakalım bu yatırımlarda ne netice alacağız. Dediğim gibi bu sadece bu işe ilgi duyan insanların izleyebileceği bir şey. Diğer arkadaşlar zaten şu an videodan çıkmış bir vaziyette. Onlarla ilgili başka videolar hazırlıyoruz. Bakalım sonuçta neler olacak hep beraber görmüş olacağız. Videoların devamı için takip edip videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sonuçlara bakmaya çalışacağız. Görüşmek üzere. Video altında linkler var ve çalışıyor şu anda. Demo hizmeti açmanızı sadece önerebilirim. Hoşçakalın.